Yeniden yurttayız sevgili izleyenler. Başköy Ortaokulu Erzurum'un Çat ilçesindeki bir köy okulu. Öğretmenlerin gayreti ve öğrencilerin desteğiyle 7 e-twinning projesi uygulanıyor. Geleneksel oyunlar ve müzik ritimleri derslerle ilişkilendiriliyor. Böylece öğrenme kalıcı hale geliyor. Şimdi o okula gidiyoruz ve projelerle ilgili ayrıntıları muhabir arkadaşımız Mustafa Birdir'den alıyoruz.
Başköy İlkokulu ve Ortaokulu'nun hemen bahçesindeyiz. Burası Erzurum'a 67, Çat ilçesine ise 22 kilometre uzaklıkta şirin bir köy okulu diyebiliriz. Tabii burada önemli projeler yürütülüyor. Avrupa Birliği ülkeleri arasında yürütülen eTwinning projelerinin bir ortağı bu okul. Özellikle Bir Başka Dil Geleneksel Oyunlarımız projesiyle burada öğrenciler hem de öğretmenler geleneksel oyunlarını yaşayarak öğreniyorlar, hem de geçmişi unutmamış oluyorlar ki malum salgın döneminde ciddi anlamda öğrencilerimiz de evlere kapanmıştı. Bu projeler sayesinde de geleneksel oyunlar devam ettirilmiş oluyor. Tabii burada sadece geleneksel oyunlar yok. 7'ye yakın proje, eTwinning projesi burada yürütülüyor. Öğrenciler hem bu oyunlar sayesinde eğleniyorlar hem de öğreniyorlar. Şu anda görüyorsunuz, kameraman arkadaşım Ertaç Koçak da gösteriyor. Aslında öğrenciler burada seksek oynuyorlar ama bu bir ders aslında. Görüyorsunuz Türkçe'de bazı kurallar burada yerlere, kağıtlar üzerine bırakılıyor. Ardından da öğrenciler doğru ve yanlış durumuna göre burada Türkçe bilgilerini ve diğer derslerle ilgili bilgilerini pekiştirmiş oluyorlar. Tabii ortaokulda 49 öğrencimiz var. 35 öğrenci bu projelerde yer alıyor. 3 öğretmen tarafından da yürütülüyor bu projeler. Hemen bir öğrencimize mikrofon uzatalım. Bu projelerle ilgili verimliliği öğrenmeye çalışalım. Seni tanıyalım öncelikle.
Merhaba, ben Melek. 6. sınıfta okuyorum.
Evet. Şimdi güzel güzel oynuyorsunuz ama bir taraftan da öğreniyorsunuz. Neler kattı bu proje sana?
Mesela ben Türkçeden hiçbir şey anlamıyordum. Bu proje sayesinde hem öğreniyoruz hem de pekiştiriyoruz bu proje. Bu çok güzel bir şey.
Tabii sadece burada bu projeden ibaret değil, diğer projeler de var. Uluslararası diğer ülkelerin öğrencilerini de tanıyorsunuz.
Evet, o çok güzel bir duygu. Mesela ben o ülkede olduğumu hissettim bu proje sayesinde. Evet, çok güzel eğleniyoruz. Arkadaşlar tanıyoruz, diyalog kuruyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Başköy Ortaokulu'nun bahçesindeyiz. Gerçekten burada öğrenciler hem eğleniyorlar hem öğreniyorlar hem de bir bakıma küçük bir köyden dünyadaki diğer kültürleri tanıma fırsatı buluyorlar. eTwinning projeleri tabii bunlar da yine o fedakar öğretmenlerimizin sayesinde oluyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.